Arkadaşlar, bugün tekrar sizinle birlikteyiz. Ee, bu benim beşinci videom. Bugün e, favori ojelerim videosunu çekeceğiz. Ee, abonelerim gitgide artıyor ama şu an sekiz abonem var. Çok ezik durumdayım. Ee, umarım beni beğen- beğenirsiniz, abonem olursunuz ki daha da büyüyelim, bir aile olalım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle dokuz tane favori ojem var. Ee, şöyle ilk önce e, Flormar'dan başlayalım. E, numarası yüz on üç olan numarası yüz on üç olan toz pembe bir e, Flormar'dan ojem var. Bunu size gerçekten öneririm. Fakat e, bu toz pembe ojeyi sürdüğümde bir katta çok parlatıcı gibi gözüküyor ama yani rengi iki veyahut da üç kat sürünce çıkıyor. E, Flormar'dan yine üç yüz altmış dokuz numaralı kırmızı bir ojem var. E, ben kırmızıyı şöyle ki günlük yaşantımda pek kullanmıyorum fakat e, bunu çok beğenerek aldım. Çok güzel rengi. Size de tavsiye ederim. E, bu da e, yine Flormar'dan numarası üç yüz doksan dokuz olan e, siyah simli. Yani şöyle daha parlak gözüküyor bir ojem var. Daha sonra Flormar'ı şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, ikinci olarak Golden Rose'dan e, ojeler, favori ojelerim var. E, bunun rengi şeker pembesi de diyen var. Nar çiçeği de ama şeker pembesini daha da iyi andırıyor bana kalırsa. E, bunun numarası iki yüz kırk üç. Bunu da size öneririm. En çok kullandığım ojelerden e, en başında gelenlerden. E, Bordo'yu da çok seviyorum. Bu da yine Golden Rose'dan. E, numarası yüz dört. Bordo, bordo benim günlük yaşantımda kullandığım en çok renklerden birisidir. Ee, daha sonra siyah geçiyoruz. Siyah modası hiç eskimediği, eskimediği için e, ben genelde siyah oje kullanıyorum. Ee, yaşıma büyük olsa da tatlışkolaştırıyorum. Bebekler falan yaparak. Ee, çok tatlı oluyor. Bunun numarası da yetmiş bir. Ee, bu Flormar'daki e, ojeden daha da mat. Yani Flormar'daki simli, bu daha mat. Ee, şimdi diğerine geçelim. Ee, Garbrini ve iki tane Garbrini'den var. Bir tane Flormar'dan parlatıcıyı unutmuşum. Onu da hemen tanıtalım. E, parlatıcı da ben bu arada çok kullanıyorum. E, bu numarası da bir e, Flormar'dan parlatıcı. E, daha sonra da Garbrini'ye geçecek olursak Erguvan. Bu da N on dört numarası. E, neon bir renk. Çok seviyorum. E, zaten ben koyu renkleri daha da oje olarak tercih ettiğim için E, Garb'ın neon ve tatlı bir renkler e, renkleri olduğu için çok seviyorum. E, daha sonra bebek mavisine gelir. Bebek mavisi benim en sevdiğim renktir. Bu numarası da N sıfır N sıfır dokuz. E, bunu da çok seviyorum. Ojelerim bu kadar. Abone olmayı, altı yorum yapmayı unutmayın.